Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi klasik gameplay. Çift hesaplaşma oynayacağım. Şöyle de yapayım. Ha. Başlayalım. Arkadaşlar bir tane video kaydım vardı ama onu silmek zorunda kaldım. Öyle. Arkada kuşun sesi geliyor olabilir. Sıkıntı yapmayın çocuk arkadaşlar. Şöyle vur vur vur. Lan niye gidiyorsun lan? Beni yalnız bıraktı hain. Hain tospik. Aa, ölüyorum.
Oh, that's gonna need some. My voodoo is
Every day I shake on life. Adam lan böyle. Arkadaşın Edgar artık yok. Edgar'ını kestim, Edgar'ını. Geliyor.
You are dying to be this way.
Aa, yanlış. Aa! Öldüm. <laughs> Çıkardığım sesler mük. Joseph ne yapıyorsun? Noob ya bu. Joseph sen noobsun kanka ya. Kaç. Kaç. Kaç, kurtar kendini, kaç.
Oh, Juju is gonna get.
Kaç. Bunlar bende. Bu bende değil.
It's about to
Bende değil. Joseph kaç. Joseph bekle. Bekle Joseph bekle. Joseph diye isim mi olur ya? Aa bak, hesaplaşma. Kazanabiliriz şu anda. Ama yani <laughs> işte bir tık zor.
This hot mess is gonna melt your
Every day I life.
Back to my babies I go.
İşte öldük. Neyse.
Y'all about to get stitched up.
Hangi karakterle oynasak? Ya Juju bebeğiyle oynamak istiyorum ama. Juju'yla. Oynayasım da gelmedi şimdi. Azıcık aşamalı mı kassak? Birazcık aşamalı oynayalım. Kupamızı arttıracağız. Kupa kasacağız. Öyle. Oo, <laughs> sıcak bölge ise Emzi yapıştıracaksın. Juju seçti bu. Sen de bir Bo seç. Alan kontrolü bu da. Oo, onu seç onu. Tamam. Surge seçti. Yine iyi. Yine çok iyi bir karakter seçti. Sıkıntı yok.
I'm so gonna win.
Evet, karşımızda dünya şöhreti olan bir tane dayı var. Tüm karakterleri açmış mübarek. Az yavaş ol hayvan dedim. Durmadı. Tüm karakterleri niye açıyorsun hayvan herif? Öldürdüm ama onu. <laughs>
Oh, did someone here unfollow me?
Takım sıcak bölgeden çıkmazsa, öyle bir salaklık yapmazsa kazanırız. Adalar alıp ölüyordum.
Buy some zombies.
Ya şunu bir dolduralım.
By me.
Şunu bir dolduralım usta ya.
So I'm totally not getting a friendship bracelet.
Lütfen. Bak şu alanın içinde kalırlarsa. Bak şu adam dışarıda kalıyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Robin. Lan salak o. Niye dışarıdasın lan?
Eat my scrunchie.
Dışarıda olmak bir şey kazandırmıyor da. Lütfen bir tık daha icraat.
I can finally.
Lan bir tek ben oynuyorum lan. Girin lan sahaya. Aha Robin de girdi.
I'm only here for the trophies.
Robin sonunda korkaklık yapmıyorsun. Ben de geldim bak Robin. Dayanabiliriz. Bunu başarabiliriz. This is Sparta. Burası Sparta. Bu arada şu anda iyi oynuyoruz. Kazanabilir gibiyiz. Abo.
I can finally breathe again.
Kardeş. Ağlıyor musunuz? Ağlıyorlar.
Time to update my blog.
Ağlamayın. Aşamalı artışı. Uf.
Look at my next plaything.
Yes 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 yes. Aha. Arkadaşım da oyuna girmiş. Bakın arkadaşlar, bu da benim arkadaşım Batman 003. Bunun da kanalı Edit Kralı 03. Ona da abone olursanız sevinirim. O zaman ruh toplayıcı oynayacağız. Ben şimdi şuradan bir ustam şifa.
Eat my scrunchie. Ugh, did someone here unfollow me?
Bless your heart. Birazcık hard oynayacağız. Çünkü arkadaşım hayvan gibi kupa kasmış. Evet. Şu anda oynadığım kişi 30.000 kupa. Yanlış duymuyorsunuz. Aha şu kare pantolon ünvanı da var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hayvan gibi 30.000 kupaya kasmış.
Try my new perfume.
Çılgın çocuk. O yüzden karşıma çok güçlü rakipler geleceğini biliyorum. Yavaş ol. Korkuyorum. Çok korkunç. Ama kill alıyorum. Yani çok korkunç ama kill alıyorum. Şaka gibi. Ufak bir şaka.
Look at me. How does that Angle.
Aldık onu da. Oğlum çok iyiyiz lan şaka maka.
Perfume.
Yardım et. Yardım edin.
Totally not getting a friendship bracelet.
Bakın. Bakın işte kestiler beni.
They say she's too wrapped up in herself.
Herkes de üçlü. Şimdi ben bu agayla yalnız kaldım.
Hashtag haters.
Bu adam beni keser ilk önce. Ne yapacağım ben? Hayır, ne yapacağım? Beni bırakıp gittiniz. Erkek misiniz lan siz?
Time for a detox.
Erkek adam arkadaşın arkanı bırakıp gider mi lan? Ne kadar ayıp. Lan son dakikada aldım lan. Şaka. Şaka. Şaka yapıyorsun. Aldım adamı. Gelince haber ver diyecektim. Haber verme.
Can I oof? I won't like your next post.
Alın lan şunu. Lan alın şunu.
Did someone here unfollow me?
Allah'ım öleceğiz kesin. Öldük. Ya al işte ya. Ya bir farkla ya. İbo senin seçeceğin oyunu.
They say she's too wrapped up in herself. <laughs> Hashtag haters.
Ya video çekiyoruz. Diğer hesaba geç. Oyun. <laughs> Oyun gitti. Abi.
This isn't my next plaything.
Hadi lan İbo oynuyorum. Enayi çocuk.
Heads up, yo next.
Dynamike seçtirdi bir de. Allah'ım, Allah'ım çok korkunç. Bu çocuk benim başımı belaya sokacak. Bu çocuk benim başımı belaya sokacak. Acil durum. Barney, Barney, Barney.
Let's go kick some.
Oğlum ben bununla ne yapacağım ya bu haritada ya? Harita bunluk harita mı? Harita hiç buna yakışıyor mu? Bu karakterle bu haritada mı oynanır? Ya gözünü seveyim kanka ya. Please your heart. Hayır, Dynamike'ı da seviyorum. Dynamike'la yenilmek benim için bir hakaret ya. Zar zor 20 rütbe yaptım zaten şu karakteri. Canım, canım karakterim. Rütbe düşecek şimdi. Görüşürüz. Adios amigos. Bak bak bak. Speedy Gonzalez'e bak. Speedy Gonzalez'e.
Yeneceğiz işte bu. Anla şunu. Yenilmedik. Uf, dislike atıyor bir de bu. Lan sen de az çakalsın. 8. Bak 21 rütbe olduk. Seni affediyorum. Seni affediyorum çocuk. 21 rütbe oldum. Kolay gelsin. Tekrar oyna 3'te 3. Yeah boy. Hadi bakayım. Bakayoko. Evet. Oo, Tomar 785'in kıyafeti gördünüz mü? Arkadaşlar videoyu durdurup bir bakın isterseniz. Adam şeytan ordusu olmuş. Korkuyorum. Korkuyorum. Çok korkunç. Çok korkunç bir yer burası. Final lap. Bütün tuşlara basıyorum. Vallahi dondurdum ha. Bay bay. Allah'ım. Koru beni ya Rabbim. Koru beni. Allah'ım kesiyorum ya. Ulan adam kesiyorum. İbo ile oynarken yapım... Oyun çöktü. <laughs> Oyun çöktü oyun. Oyun ağlıyor. Rahmetli oyun. Oyun rahmetli. Rahmetli oyun. Rahmet oyun. Oyun rahmet. Ezvin. Oğlum şaka maka yeniyoruz ha. Şaka maka yeniyoruz ha. <laughs> Sıkıntı o ki. Yeniyoruz. Burada bir anormallik var kanka. Burada bir anormallik var. Anormallik var. Sıkıntı. Sıkıntı kanka. <laughs> Kanka çok sıkıntı. Seninle oynarken pek başarılı olamıyoruz da. Ne yapacağız şimdi? Şöyle yapalım. Gitmem gerekiyor. Hadi bay. Ne bak? Ne var ne?
Y'all about to get stitched up.
Ne var ne?
Y'all about to get stitched up.
Tamam lan çocuk. Oynayalım lan. Lanet olsun bas. Bas. Bas lanet olsun bas. Allah ne verdiyse. <laughs> Ya beni tekrardan oyuna soktu ya.
<laughs> Bak nasıl 03 ağlıyor. Yahşi çocuk. Çok iyi oynuyor ya. Abo! Gelmeyin çocuklarım, gidin. Gitsenize lan. Lan gidin lan. Allah'ım! Sana geliyorlar ya Rabbim. Böyle bir ateştir terör ha. Lan git lan git. Allah'ım öleceğiz. Taktı bana kafayı. Aa! Kadamorti! Ulan nasıl eşit gidiyoruz lan? Bu oyun bug'da ya. Nasıl eşitiz lan şu anda biz? Adamlar oyunu domine etti abi. Ve şu anda eşit gibiyiz. Neyse. Evet, fark açıyoruz. Fark açacağız yani. Miss your heart. Fark açıyoruz lan şaka maka. Oğlum fark açacağız lan. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele, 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 hele. Lan! Oğlum bir de dislike çekiyor ya. 30 bin kupa olmak kolay tabii. Oo, Baba Piro. Yalnız win'i getiren hamleyi yaptım he ultiyle. Ultiyle win'i getiren hamle yaptım. Orada iki tane ruh çıkarttım. Win'i getirdim. İbo da oradan uçtu. Yükleri aldı. Ama ruhları. Güzel maç. Bu maçtan sonra da videoyu bitirelim. Bu son maçımız. Uç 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 uç. Bak şimdi bak. Kuş oldum uçtum. Bak yukarıdan bir şey geçiyor. Yukarıdan havli bir çocuk geçiyor. Yukarıdan çok havli bir çocuk geçiyor. 30 bin kupalı bir havli. 30 bin kupalı havli. Vellet geliyor. Nazarlardan fırlasın. Ulan velet. Lan. İki gözünü alayım. Öl artık. Gözünü seveyim. Kazanalım be abi be. Benim ne suçum vardı abi be? Bak bak bak, beni niye kovalıyor?
Nazarlardan saklasın. Tomurcuk, tomurcuk, yıldız geliyor. Boncuk geliyor. Şarkı söyleyerek. Çok güzeldik. Son maçımızı kaybedeceğiz galiba. Gidişat çok iyi diyecek. Yenildik. Eksi 3 mü? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.